Büyük bir dönüşüm geçirerek Türk milleti Müslüman oluyor ve büyük bir medeniyet inşa edecek kıvama eriyor. Sonrasında doğan Osmanlı böyle doğmuştur. Yoksa önceki dönemlerde Göktürkler veya işte Avrupa Hunları, Hun İmparatorluğu vesaire işte Heftalitler, Akhunlar diye bahsedilenlere baktığımızda evet ortada bir yapı var gibi görünüyor ama geride bir iz yok. Ne yaptı, ne iz bıraktı bunlar denildiğinde bir şey yok ama Osmanlı deyince milyonlarca üstüne kitap yazılmış. Ve hala Osmanlı mirası üzerinde konuşuyoruz biz. Düşmanlar da onun üzerinde konuşuyor. Sevenler de çünkü yani o miras bize neyi ihtar ediyorsa düşmanlarımıza da onu ihtar ediyor. Geri gelebilirler diye. Türklerin nasıl Müslüman olduğu kitaplarda üç aşağı beş yukarı belli bir şekilde anlatılmış da içinde çok boşluk var. yedi yüz elli bir yılında Talas Savaşı'yla Türkler Müslüman oldu diye anlatılıyor. Sonrasında bakınca Türklerin işte bir Müslüman teşekkül, bir devlet, millet, toplum falan halinde ortaya çıkıp gözükmeleri ta dokuz yüz ellilerde. Arada iki yüz yıllık boşluk var. İşte böyle Araplar Çinlilerle savaşırken Türkler gelmiş yardım etmiş de sonra Müslüman olmuşlar. Yani nasıl bir maksat peşindeler bunu iddia edenler bilmiyorum. Sonrasında öyle bir Müslüman olma diye bir şey yok. Ama sanki hani Türkler gelmiş de Müslümanları kurtarmış henüz Müslüman değilken. Ve sanki İslam'a bir şey katmışlar. Öyle bir imadan bulunmaya çalışıyorlar. İnsanın aklına bu da geliyor. Ama her halükarda o iki yüz yıllık boşluk nedir diye kimse sormadan herkes bu palavrayı yutmuş. İşte Talas Savaşı'nda Türkler geldi. Çinlilere karşı Müslümanlara yardım etti. Sonra da Müslüman oldular. Türklerin ilk böyle bir Müslüman devlet olarak gözüktükleri tarihler dokuz yüz elliler Karahanlı Devleti. Bunu herkes biliyor. O aradaki iki yüz yıl boyunca da ortada bir şey yok. İşte Müslüman Türkler falan diye bir topluluk. Öyle bir şey yok. Sadece şu var. Abbasiler zamanında köle asker olarak devşirilmiş Türkler var. Onlar da üç bin beş bin kişilik kuvvetler. Öyle büyük kalabalık bir yekün. Hele ki bir milletin böyle kütleler halinde Müslüman olduğuna dair hiçbir şey yok ortada. Asıl Türklerin Müslüman oluşu onuncu yüzyılda birdenbire sevki ilahiyle, yani Allah'ın nasibiyle Türkler Müslüman olmuşlar. Ve yani herhangi bir savaş, çatışma, işte ne bileyim daha önce İranlıların durumu gibi onlar Müslümanlara karşı sürekli savaştılar, yenildiler. Yenildikten sonra işte bir kısmı Müslüman oldu. İşte geri kalan bayağı büyük bir kısmı da ya hiç bu dini kabul etmedi ya da işte Müslüman gibi görünüp münafık yaşadılar.
Yani bugüne kadar da İran milletinin macerası öyle oldu ne yazık ki. Ama e, Türklerde öyle bir hadise yok. Takriben yedi yüz yılının başları veya işte altı yüzlerin sonlarında ilk defa Emeviler zamanında Türklerle Müslümanlar karşı karşıya geliyor. Savaşlar oluyor. Çok büyük savaşlar yok ama kanlı çatışmalar var sonuçta. Hani böyle Kadisiye Savaşı gibi, ne bileyim Yermük Savaşı gibi çok büyük savaşlar olmamış. Zaten o zamanlar Ceyhun Nehri'ni geçtikten sonra Arapların o coğrafyada zaten pek tutunabilmeleri de mümkün olmamış iklim şartlarından dolayı. Türklerin de öyle büyük bir, bir devlet, büyük bir medeniyet gibi bir yapılanmaları olmadığı için reaksiyon da çok büyük olmamış Müslümanlara karşı. Bazı belli başlı basit çatışmalar dışında vurkaç saldırıları ve akınlar şeklinde böyle devam etmiş. Gel git şeklinde hep. Ve yani bu Türkler Müslüman olana kadar aşağı yukarı iki yüz iki yüz elli yıl kadar bir süre boyunca Müslümanların Türklerle münasebeti hep bu şekilde. Böyle işte belli bir ölçekte savaşlar, barış dönemleri, işte akınlar vesaire. İşte bu sırada esir alınan Türklerden köle askerler var. Sanki bunlar işte e, topyekün böyle bir e, İslamlaşmaymış gibi falan algılanıyor bazen, yanlış. Onların da zaten sayıları çok az, bunu da söylemiştim. Türklerin birdenbire Müslüman olmasına gelince Oğuzlar ilk defa Selçuk Bey zamanında Müslüman olmaya başlıyor ve Karahanlılar yani Karluk, Yağma, Çiğil vesaire işte o daha ziyade Doğu Türkleri, bugünkü işte Özbekler ve Uygurların ataları olan e, insanlardan bahsediyorum. Onların Müslüman olması o tarihlerde birdenbire tanıştıkları Müslümanlarla, işte Sufilerle, ticaret erbabıyla, onlarla haşır neşir olurken etkilenerek Müslüman olmaya başlamışlar. Selçuk Bey kendisi Oğuz Yabgusu'nun emrinde bir subaşı iken, yani ordu komutanı, subay demek subaşı. Yabgu ile arası açılınca can tehlikesine düştüğünden güneye doğru çekiliyor Aral Gölü'nün etrafından, şimdiki Türkmenistan taraflarına. Orada İran halkları var. O zaman onlar Müslüman. Onlarla bir yakın temasa girdiğinde onlardan etkilenip Müslüman olmuş. Gayet açık seçik bilinen bir şey. Bu da dokuz yüz elliler gibi bir tarihler aşağı yukarı. Belki biraz daha on yıl, yirmi yıl daha erken de olabilir. Emin değilim ama yani daha geride olamaz. Mümkün değil. Peyderpey kendi boyu da Müslüman oluyor. Kınık boyu. Ve Selçuklu Devleti kurulup işte diğer Oğuzlar da yavaş yavaş Müslümanlaştırıyor. Karahanlılar da e, kuruluş tarihleri e, dokuz yüz ellilerden daha eski olmakla beraber ilk defa bir Karahanlı Hakan'ı veya Han'ı diyelim. Satuk Buğrahan. Buğrahan Batı Karahanlıların ünvanıdır. Doğu Karahanlıların ünvanı Aslan Han. Kendi ismi Satuk. Abdülkerim ismini alıyor Müslüman olup. O da dokuz yüz elliler falan gene aynı tarihler. O sırada Müslüman oluyor ve yavaş yavaş kendi milleti de Müslümanlaşıyor.
O yüzden işte ilk Müslüman Türk devleti diye Karahanlılardan bahsedilir. Selçukluların bir devlet haline gelmesi daha sonra. Her ne kadar Selçuk Bey'le başlamış ama Selçuk Bey zamanında bunlar bir devlet değil. Daha ziyade kendi torunları zamanında yavaş yavaş Tuğrul Bey, Çağrı Bey zamanında teşekkül haline geliyor. Derken Dandanakan Savaşı'yla bunlar bir yanardağ gibi patlayıp Orta Doğu'ya hakim oldular. Büyük bir imparatorluk kurdular. Her neyse. Bir de Kıpçakların Müslüman olması hadisesi var da onlar Hazar ülkesi, şimdiki Hazar Denizi, işte Kırım, Karadeniz'in kuzeyi o bölgelerde. Onların hikayesi o da biraz benziyor. Böyle işte bir Müslümanların fetihlerinden sonra Müslümanlaşma gibi bir şey değil de gene çatışmalar, savaşlar, biraz daha çok savaş olmuş Hazar ülkesi. Müslümanlarla çok savaşmıştır. Ama kimisi Hristiyanlaşmış Kıpçakların, işte kimisi Müslümanlaşmış ama kendi kendine bir Müslümanlaşma. Yani böyle bir savaş sonrasında işte artık yenildikten sonra bir teslim olma hadisesi daha az. Yani e, Türkler umumiyetle özellikle de Orta Asya'daki ve bizim atalarımız olan Oğuz Türkleri tamamıyla birdenbire Allah'ın nasibiyle İslam'la şereflenmişler. Şimdi ben burada kendimce şöyle bir hikmet görüyorum. Tabii afaki bir görüş bu. Beni bağlar. Türkler o zamanlar biliyorsunuz bir medeniyet vahidine sahip değildi. Yani ortaya koydukları büyük eserler, yazdıkları tarihler, inşa ettikleri şehirler vesaire yok. Yani Orhun abideleri dışında doğru dürüst, hatta yani o zamanı anlatan bir kaynak bile yok yani. O da Orhun abideleri yaklaşık olarak yani yedi yüz ellili yıllarda falan dikilmiş. Herkes bilir bunun hikayesini. Biz Türklerin tarihini Orta Asya'da Çinlilerden öğreniyoruz. Onlar bizden bahsetmişler ve doğru yalan onda bilmeden kabul etmek durumundayız. Aynı şekilde İranlılar biraz bahsetmiş. Hatta işte Şehname'de Türklerden hep kötü bahsedilir. Niye? İranlılarla Türkler savaş halinde olduğu için işte bir düşman kavmi anlatırken de onlar kötüleyebildiği kadar kötülemiş. Ve yani Şehname'de açıp baktığınızda Afrasiyab diye geçen işte Alper Tunga ve işte diğer Türkler böyle çok kötü şeyler yapan, zalim, şöyle böyle diye anlatılır. Yani her halükarda ortaya çıkan sonuç şu: Türkler o zaman böyle bir diğer büyük milletler gibi kendini ispat etmiş, böyle hatta nasıl diyeyim rüştünü ispat etmiş bir millet haline gelememişler henüz. Ve diğerlerinin gözünde bir de yabani, hatta barbar, kötü bir kavim olarak görünüyor. Niye? Yani ortaya koydukları bir şey olmak, olmamakla beraber bir de Çin, işte İran gibi ülkelere gidip yağmalayan bir millet. Hatta Üstad Necip Fazıl, İslam öncesi Türkleri O da böyle mesela işte saldıran kaplan, yurya eden güruh, düşen çığ falan gibi bir benzetmeyle anlatıyor. Hani sadece zararından korkulan bir millet. Hani insanlar ne bileyim işte falanca milletten şunu öğrenmiştir, filanca milletten bunu öğrenmiştir. Ne bileyim işte kağıdı Çinliler icat etti diye anlatır. Yazıyı işte falancalar, şunu filancalar yaptı. Türkler de işte özengiyi yaptılar at sırtında iyi gitmek için. At sırtında iyi ok atarlardı. Niye? Avlanıyorlar çünkü. Ha sonuçta e, bir medeniyet inşa etmek veya etmemek insanı cennete götürmez veya cehenneme götürmez de. Bunlar insani işler sadece. Ama o seviyede de bakınca Türklerin ortaya gerçekten bir İran milleti gibi, Çin milleti gibi, Romalılar gibi bir şey koymadığını görüyoruz. Üstad Necip Fazıl eserlerinde Türk Müslüman olduktan sonra Türktür diyor. Buradan ben şunu çıkarıyorum aynı zamanda, yani belki haddimi aşıyorum ama bir millet olma kabiliyetine erişmek ve rüştünü ispat etmek davasında Türkler eksikti. Müslüman olunca bir kavim haline, gerçekten bir millet haline gelebildiler. Yani o sözden bu süzülebilir bence. Tabi bu da afaki beni bağlar. Ne oluyor? Mesela Türkler Müslümanlarla karşılaşıp savaştıkları dönemlerde işte paganist diye anlatılır. Kimileri putperest diyor, kimisi şamanist diyor. Şamanizm diye bir din yok bir kere. Şamanist diyenler yanlış konuşuyorlar. Eğer bir dinse bunun emirleri ve yasakları nedir? Bunu da öğrenmemiz lazım değil mi? Var mı öyle bir şey? Yok. Çoğunlukla bu pagan kavimler bir ne bileyim putperestlik gibi bir inanca bağlı olmaktan ziyade din denen şeyi idrak edememiş. İşte kendilerini yaratan bir gücün olduğuna inanan, o seviyede kalmış, bitkisel hayat süren milletler. Yani bunları topyekün mesela kafir olarak görmek de yanlış olur o zaman. Henüz bir millet olarak ergenliğini tamamlamamış desek daha doğru yani. Ha, Budist olan Türkler var o zaman. Uygurlar mesela Budizmi benimsemişti. Ondan sonra hatta bu Doğu Karahanlılar kısmen Uygurları da idare ediyorlar. Onlar da Budizm olabilir. Sonradan hepsi zaten Müslümanlaştı da. Mani dinine bağlananlar, işte Hazarlar zamanında Hazar aristokratları, Hazar hanları Yahudiliği benimsedi. İşte Hristiyanlaşmış Türkler var ama hala o dönemde Türkler boşlukta. Ve nasıl oluyorsa işte o onuncu yüzyılda birdenbire Allah'ın nasibi Müslümanlaşmaya başlıyor. iki yüz elli yıl mücadele ettikten sonra birdenbire nasıl oluyor? Bu da herhalde Allahu Teala o dönem Müslümanlar yozlaştığı için hani siz üstünüze düşeni yapmazsanız ben başka bir kavmi memur eder, yaptırırım mealinde ayet var. Türkleri memur etmiş İslam davasına. Şimdi o dönemde Müslümanlar çok kötü durumdaydı. İşte bütün Kuzey Afrika İsmaili Şiilerin elindeydi. Mısır'dan tutun ta işte Fas'a kadar. Ondan sonra Suriye, hatta Suriye'de yayılmışlardı. İşte Irak, İran tarafları, İran'ın daha doğrusu batısı, Azerbaycan falan. on iki İmamcı Büveyhoğulları'nın elinde. Ve felsefecilik, mutezile vesaire hepsi yayılmış. Ve ehl-i sünnet itikadı o kadar gömülmüş ki. Zaten bildiğim kadarıyla dokuz yüzlü yıllarda doğru yolu anlatabilmek için bunu ehl-i sünnet adıyla o zamanki alimler isimlendirmeye başlamışlar. Hani diğer batıl görüşlerden ayrı tutup hani onu bir ortaya çıkarabilmek için. İşte Bizans orduları tekrar kaybettikleri yerleri Anadolu'da hepsini geri almışlar bizden. İşte Ermeni, Gürcü vesaire onlar Kafkasya'ya kadar Müslümanların elindeydi. Hepsi gitti tekrar elden. Musul'a kadar inmişler. Halep'e akın yapıyorlar ve artık yani Irak ve Suriye'nin elden çıkması ve Hicaz'a kadar kafirlerin inmesi söz konusu ve Mısır'a da saldırılar var. Zaten Fatimiler de Müslümanları koruyamıyor. Halifelik iddiasında oldukları halde mücadele de edemiyorlar ve iyice Arap milleti de yozlaşmış. Abbasiler zamanında işte hep Emeviler kötülenir ama Emeviler belli bir şeyi ayakta tutmayı başarmışlar. Abbasiler deforme olmuş. Özellikle sekiz yüz ellilerden itibaren Abbasiler döneminde Bağdat'ta eski Babil kültürü adeta canlanmış. Babil deyince her türlü fitne, fesat, büyü, masal, işte garip mitoloji vesaire hepsini içine katın. Yani o saf, sade yaşayan Arapların yerine debdebe ve böyle garip e, hayal aleminin içinde yüzen bir Arap milleti ortaya çıkmış. Binbir Gece masalları meşhur falan, Simbat hikayeleri falan aslında o dönem. Yani bakınca sanki işte bir Pers krallığı, ne bileyim bir Babil e, imparatorluğu falan gibi bir manzara var. E, öyle olunca bu deformasyon neyle sonuçlanıyor? Sahip olduğu idealleri koruyamamak, onları ilerletememek. İslam fetihleri Emeviler zamanında ta İspanya'ya, hatta Fransa'ya kadar ilerlemişti. Abbasiler döneminde verilen topraklar var. Yani özellikle bu Anadolu'daki toprakların elden çıkması o dönemde. İşte tam bu hengamede birdenbire Allah o zaman kimsenin beğenmediği Türkleri İslam'la şereflendiriyor, onlara iman nasip ediyor ve büyük bir dönüşüm geçirerek Türk milleti Müslüman oluyor ve büyük bir medeniyet inşa edecek kıvama eriyor. Sonrasında doğan Osmanlı böyle doğmuştur. Yoksa önceki dönemlerde Göktürkler veya işte Avrupa Hunları, Hun İmparatorluğu vesaire işte Heftalitler, Akunlar diye bahsedilenlere baktığımızda evet ortada bir yapı var gibi görünüyor ama Geride bir izi yok. Ne yaptı, ne iz bıraktı bunlar denildiğinde bir şey yok ama Osmanlı deyince milyonlarca üstüne kitap yazılmış. Ve hala Osmanlı mirası üzerinde konuşuyoruz biz. Düşmanlar da onun üzerinde konuşuyor. Sevenler de, çünkü yani o miras bize neyi ihtar ediyorsa düşmanlarımıza da onu ihtar ediyor. Geri gelebilirler diye. Bu böyle başladı bunun hikayesi. Ve Allah'ın işi işte e, o zaman Müslümanların hep düşman olarak gördüğü veya işte kötü olarak gördüğü Türkler Müslüman oluyor ve İslam ümmetinin de lideri oluyor. Bin yıldan beri de böyle devam etti.